Evet sevgili dostlar, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Bugün bir göz atış videosu ile beraberiz. Oynayacağımız oyunda retro F P S türündeki INCISION. Ee, vakit kaybetmeyelim, girelim. Ee, şimdi Episode bir, Episode iki. Hmm, bölüm seçtiriyorsun. Neyse, birden başlayalım. Vallahi bunlar nedir? Hiçbir fikrim yok. Ellemiyorum. Ee, düşmanın bilmem ne hızı. Bu da damage'i. Neyse, oyun bize standartta ne sunduysa onunla başlayalım. Bu arada müziği kıstım ama umarım hala beni bastırmıyordur. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar da abone olursa sevinirim. Gerçekten desteğiniz benim için çok çok önemli. Özellikle son birkaç aydır maalesef e, abone anlamında yerinde sayıyorum. Of, feci kastı yalnız. Şu an var mı bir şey yok ama ilk geldiğinde feci kastı. Şimdi solda lives, canlar herhalde sıfır. Sağlığımız yüz. Sağ tarafta da magnum mermi sayımız on altı. Peki harita falan var mı? Bir M'ye basayım, yok. Hole in the sky. Ne demek? Gökyüzündeki delik falan mı? Çukur mu? beş tane e, secret varmış. Yani gizli item. E, zaman var. seksen beş tane düşman. Başka bir tuş falan var mı? E, eğilme falan da sanırım yok. Aa, double jump var. Tamam. Nişan alma yok. Sağ tık yapınca e, silahla böyle bir animasyon yapıyor. Tamamdır. Yalnız acayip hızlı dönüyor mouse. Yani bunu biraz daha şöyle azaltalım. Abi bayağı vahşi e, sahneler var. Yani belli, bu ne? Alamıyoruz. Peki yanıyor musun? Aa, okey. Okey. Biraz daha. Biraz daha ayarı düşüreyim. Şöyle bir yapayım. Yani gibi gibi. Lan tırstım lan bir an. Patlıyor musunuz? Tabii ki de. Aa, nereye gitti lan o? Aa, birilerine de vurduk galiba. Güzel. Çok karanlık. Açılıyor mu kapılar? Yok.
Hmm. Q'ya basarsak tekme atıyoruz. Güzel. Atamadım. Oğlum mermim bitti. Al şu tekmeyi. Bir alta yaramıyor ki tekme. E, hangi tuşla kullanacağım? Tamam. F'de de fenerimiz varmış. Allah tırstım lan bir an. Öldü öleceğim yani. Öldü öleceğim. Kaç? Tamam, canı aldık. İyi, altı tane mermi gelmiş. Var mı kimse? Oo tamam. Bir tane canımız oldu. Okey. Ne oluyor? Ne oluyor? Burası mı açıldı? Tam olarak ne oldu anlamadım. Oo güzel. Güzel silah aldık. Aa, ne oluyor oğlum? Öldüm bir de. Az önceki canım gitti. Aldığımız can. Tamam. Ulan can aldığımıza sevindik. Aldığımız gibi de gitti. Oğlum onlar ne lan? Çok hızlı ya. Tamam hani e, retro F P S oyunları falan hızlı olur da. Ne bileyim bana biraz ekstradan hızlı gibi geldi. O ne? Bir şeyler oldum. Buff gibi bir şey mi aldım? Gelin lan şuraya. Başka. Uçuyorum lan resmen.
Ver şunları. Ay baban ölsün ya. Oğlum merdiveni çıksana, sıçramadan ilk basamağa geçmiyor ya. İlginç. Alırımı affetmem. Merhabalar, ben geldim. Var mı bir şey? Yok. Dur bakalım, özel bir şey yaptım ama e, şu an dolmasını görüyorum. Siz de görüyorsunuz, nişangahın etrafında böyle bir e, bar doluyor. Hmm, Q'ya basılı tutarsam bu saldırıyı yapıyor. Okey. Aşağı mı yukarı mı? Aşağısı da var, yukarısı da var. Alayım, alayım, alayım. Ee, şimdi normal başladığımız yerdeyiz. O can alırım, affetmem. Tabanca mermimiz yok mu ya? Sanırım yok. Merhabalar. Gelin şöyle. Gel lan. Al şunu. Burada bir şey var mı? Aa, makinalı tüfek. Okey. Acaba barel shotgun mı diye düşündüm. Hani ikili ateşleyen de. Yok değilmiş. Makinalı tüfekmiş. Güzel. Güzel güzel. Burası açılmıyor. Hmm. Arkadan gideceğiz.
Ulan düşme. Düşme niyetim yoktu ama neyse. Beni etkiler mi o? İyi etkilemedi. Çıkamıyor muyum? Vallahi çıkamıyoruz. Bunlar da gelmiyor mallar. Neyse kalsınlar orada, ne yapalım? Dur şuradan çıkabilir miyim? Hani arkamızda kimseyi de bırakmayalım. Korktu da kaçtı demesinler de. Ee, yok. Çıkamadık. Sorry. Ne yapmam lazım? Hmm, bunu kullanmam lazım. Okey. Köprü geliyor. Gelsin bakalım. Neyse aman uğraşma. Nereye gitti lan köprü? Benim aşağı mı inmem lazım? Oraya nereden iniyoruz babacığım? Oraya nereden iniyoruz? Herhalde buradan inecek halim yoktur diye tahmin ediyorum. Lan sen de bir ateş edip durma. E burası daha önce geçtiğimiz bir yer. Hani burayı hatırladık. Hatta pompalıyı almıştık. Bir kere ölmüştük şurada bir yerde. De oraya bir daha nasıl gidiliyor ya? Camdan geçemiyoruz. Özel yeteneğimiz de parçalamıyor bunu. Yok abicim çıkamıyorum. Atlasam mı acaba ya? Ha, okey. Tamam, bir şey olmuyormuş. Boşuna nazlandık. Gençler merhaba. Alırım, affetmem. Yani fena değil gibi ya aksiyonu. Vuruş hissiyatı da böyle çok çok üst düzey olmasa da yine de doyurucu.
Bunu bitirmeyelim. Lazım olur. Sen nesin? Dayı merhaba. Oha, o ne lan? Sağ tık yapınca üçlü attı pompalı. Dur düşmana deneyelim. Ee, gençler selamlar. Of, mermi manyağı yapıyor. Tabii üç tane mermiyi de yiyor yani. O zaman bununki ne? Hmm, bomba atıyor. Kaç mermi? beş mermi karşılığında bir bomba atıyor. Tamam. Ulan deneyelim derken bir dünya canım gitti. Lan bana gelme oğlum. Tamam, ne oldu? Ne yaptık? Tam anlayamadım ama neyse. Ha, burası açılmış. Al bakalım. Bölüm bitti mi? Hiç e, gizli bir şey bulamamışız. Yaklaşık on üç dakikada bitirmişiz. seksen beş düşmanın iki tanesini de es geçmişiz. İyi, güzel. Yani fena değiliz. Episode bir herhalde odur. Yani birin ikisi gibi bir yere geldik. Niye her seferinde kasıyorsun ilk girişte? İyi bari silahları elimizden almamış. Abi buralar fazla Quake iki andırmıyor mu ya? Bana mı öyle geliyor? Vay baban ölsün, seni görmedim lan orada. Orada yol mu var lan?
O karşıda da cam var. Abi ben bir kere daha mı öldüm? Ben iki tane canı almamış mıydım? Tamam. Allah Allah. Bir kere can aldık. Aldıktan hemen sonra öldük. Sonra bir kere daha can aldık diye hatırlıyorum. Onun mermisi bitiyor. Alırım, affetmem. Biraz pompalı kullanalım. Oraya nasıl geçeceğiz? Ne oldu lan? Anam sen. Baban ölsün ya. Aldığımız gibi canı yine verdik. Ulan ya. Alırım, affetmem, alırım. Arkadan da gelen varmış. Bir uslu durun lan. Tamam. Nereye geldik? Hmm. Buradan geçersem herhalde Hakk'ın rahmetine kavuşurum. Merhabalar. O ne lan? Geber.
Bir de vurabilsem. Oğlum kim atıyor lan onu? Kim nereden atıyor lan? Oğlum buraya boşuna mı çıkıyoruz yani? Bu kadar mı? Lan yol varmış ya lan. Görmüyorum ya, şaka gibi. Şimdi buna vuralım. Tamam, neresi açıldı? Ne oldu? Şu geride geçemediğimiz bir kapı vardı. Elektrik yüzünden. O mu açıldı acaba? Buradan mıydı? Heh, şurası. Can alırım. Baksanıza ya. Silahların sesi birden değişiyor. Ortam yüzünden mi anlayamadım. Abi ne oldu ki benim ex... Hayır, senin babanı ölsün, yukarıdan şey ezmiş. Aldığımız zaman hemen geri veriyoruz. Hemen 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 hiç... Ananı seni. Burada da varmış. Neyse yeter abi, yeter. Yeter. Lan oyun mu dondu? Evet, oyun hata verdi. Neyse. Heh, tamam, geldi geldi geldi. Geldi ve ufak bir bug'la karşılaştık. Kendi kendine salladı silahı. Neyse. Bu kadar gösterdiğim yeter. Oyunun Steam sayfasına gidelim. Ee, biraz konuşalım. Sonra videoyu sonlandıralım. Hadi bakalım. Evet dostlar, oyunun Steam sayfasına geldik. Çıkış tarihine baktığımızda Eylül iki bin yirmi iki diyor. Yani yaklaşık iki yıllık bir yapım. Fakat buna rağmen sadece beş yüz altı kişi incelemiş. yüzde seksen dokuzluk bir olumluluk puanı var. Ee, bunun haricinde kendisi erken erişimde. Fiyat olarak ise on beş dolarlık bir fiyatı var. Verilir mi? Bence verilmez. Güncelleme geçmişine bir bakalım.
beş Haziran, dört Haziran ve on altı Aralık iki bin yirmi üç. Yani gördüğüm kadarıyla çok da sık güncelleme alan bir oyun değil. Peki ben beğendim mi? Buna cevabım maalesef çok da olumlu değil. Hani ileriki safhalarda neler olurdu? Ne, ne tarz mekanlara giderdik? Ne tarz, e, silahlarla, düşmanlarla karşılaşırdık? Bunu bilmiyorum. Ama sadece oynadığım kısım için konuşacak olursak oynarken böyle çok da keyif aldığımı söyleyemem. Hani, e, oyunun başı dahi olsa oynarken bundan çok daha keyif aldığım retro ya da boomershooter F P S oyunları oynadım. Bunu söyleyebilirim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Discord kanalım da mevcut. Onun da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Dileyen arkadaşlar oraya da gelebilir. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.